Merhabalar. Tekrardan ben. Şimdi yine gittim, evin ufak tefek alışverişlerini tamamladım. Onlar için dedim küçük bir video çekeyim sizlere yine. Şöyle kamerayı biraz uzaklaştırayım kendimden de. Ufak bir video çekeyim dedim size yine. Tabii temel ihtiyaçları aldım ama tabii ki bunları yapıyorum. Sizlerden ricam lütfen beğenip ve takip ederseniz, ya en kötü ihtimal altına bir yorum bile yazsanız beni mutlu edersiniz ki ben de daha değişik içerikler sizin için hazırlayabileyim. Siz isteklerinizi ve taleplerinizi de belirtirseniz ne üzerine benim video çekmeme ne derler ona yönlendirirseniz çok sevinirim. Öncelikle bugün de tekrardan ufak bir alışverişim oldu. Bununla ilgili de minik bir video hazırladım sizlere yine. Çok uzun videolar yapmıyorum şu, çünkü sıkılmanızı istemiyorum. Zaten genel bilgiler, herkesin bildiği şeyler bunlar. İngiltere hakkında yaşam kalitesi, işte alışveriş gücü, alım gücü. Bunlarla ilgili videolar hazırlıyorum sizlere. Sizlerin de desteklerini bekliyorum. Beğenirseniz, takip ederseniz çok sevinirim. Ve başlıyoruz. Öncelikle ne almışım listemin başına bakıyorum ve aldığım tutar en son söyleyeceğim ne kadar tuttuğunu, siz de ona göre yorum yaparsınız. Öncelikle ne aldım? Şöyle bir brokoli, 350 gram bir brokoli, iki tane var içinde. Ne kadar almışım bunu? 0.55. 0.55'e almışım brokoliyi. Yani 55 kuruş diye düşünün. 8'e sakın çarpmayın dediğim tutarları o zaman buradaki maaşla 8'e çarpmanız gerekiyor. Hiç mantığı kalmaz. Buradaki birim fiyat bu. Asgari ücret aynı. Türkiye'deki ile aynı sistemde asgari ücret. Buna göre hesaplarsanız daha mantıklı olur. Sakın çarpmayın. Hiçbir anlamı yok. O zaman daha çok koma yani iş. İşin altından kalkamayız. 1,5 litre kola almışım. Şöyle. 1,5 litrelik bir kola. Bunu ne kadar almışım? 1,40. İşte pardon, 1,59. 1,59 almışım kolayı. Ondan sonra evde kedilerimiz var bizim, biliyorsunuz. İki tane kedimiz var. Onlar için yaş mama aldım şöyle 4 tane. Kampanyaya başlamış bunlar da 4 adet mama aldım. Yaş mama. Var kuru mamaları ama yaş mama istiyorlar. Tanesi 35 kuruş. Tanesi 35 kuruş. 4 tanesine 1,40 ödedim. Ondan sonra ne aldım? Yoğurt aldım. Meyveli yoğurt şöyle. 4 tane meyveli yoğurt. Değişikleri de var. Çileklisi var. Ne bileyim. Ne bu? Böğürtlenlisi var. Böğürtlen kuşburnulusu. 4 tane aldım. Şöyle göstereyim. 4 adet yoğurt aldım. 4 adet yoğurt ne kadar tutuyor?
Tanesi 1 pound 4 lira. 4 tane yoğurt 4 lira. Tanesi 1 pound. Ondan sonra şöyle yaklaşık arkadaşlar bunlar inek eti, domuz falan değil. Hani kafa karıştırıcı işler yapmayalım. 400 gram. 400 gram kuşbaşı et aldım. 400 gram kuşbaşı et. Ne kadar vermişim? 2.55. 2 pound 55 penny. Yani 2,5 2.55 lira. 2 lira 55 kuruş gibi düşünün. Öyle hesaplayın. Çünkü dediğim gibi bunları çarpmayın sakın. Çarparsanız beyniniz yanar. Buradaki maaşla çarpmanız gerekiyor o zaman. O zaman işin altından kalkamayız. Ondan sonra bakıyorum. Ne almışız? Domates almışız şöyle yine. 325 gram baby domatlardan, bu miniklerden. Minik domatesi ne kadar almışım? 0.69. 69 kuruş. Şu domates 69 kuruş. Dediğim gibi ne kadar? 325 gram. Evet. Kabak almışım şöyle. Kaç tane varmış bunun içinde? 3 tane kabak var içinde. Ağırlığı nedir? Tanesi 100 gram. Yani şurada 300 gram kabak var. 300 gram. 300 gram kabağı ne kadar almışım? 90 kuruş. 90 kuruş almışım. Bu kadar kabağı. Ondan sonra ne almışım başka? Tabii herkesin rüyası Nutella. Kaç gram? 400 gram Nutella almışım. 400 gramlık. Bakıyorum. Abi liste o kadar karışık ki. Nutella, Nutella, Nutella. 2.53. 2 lira 53 kuruşa Nutella almışım. Limon. İçinde 4 tane var. 4 adet limonu ne kadar almışım? 0.79 kuruş. 0.79 kuruş. 79 kuruş yani. Onlu yumurta. Onlu yumurta.
O da 0.79 kuruş. 10 tane yumurtanın paketi 79 kuruş. Yani bir tane yumurtayı alamıyoruz o fiyata biliyorsunuz. 79 kuruşa 10 tane yumurta. Sonra şu şeftali, şöyle bir paket şeftali. Yaklaşık bu da yarım kilodan fazla. Naktarin, yani tüysüz şeftali, naktarin. Türkiye'de de pahalı biliyorsunuz bu. Naktarin ne kadar almışım? Naktarini. Evet, liste nerededir? Buradadır. 95 kuruş, 95 p, yani 95 kuruş almışım. Sonra şöyle bir maydanoz var. Bu ne kadar? 0.18. Yani 0.18 kuruş. 0.18. 0.18 kuruş. Şöyle bir muz. Bir paket içinde 5 tane var. Neredeyse 1 kiloya yakın. Bu ne kadar? Ripe bananas 90 kuruş. 90 kuruş arkadaşlar. 90 kuruş, 1 lira değil yani. Yarım kilodan 1 kilo yakın bir muz var burada. 90 kuruş. Ondan sonra başka ne almışım? Bakın. Şöyle yaklaşık 600 gram çilek. 600 gram. Bakın 1 kilo yakın <laughs> 600 gram. Yarım kilodan fazla, 1 kilo yakın. 600 gram çileği kaç paraya almışım? 1.18. Yani 1 lira, pardon 1.80. 1.80 yani 1 lira 80 kuruş. Yani 1 pound 80 penny. Yani demek istediğim bir aynı birim para. Öyle çarpın. Sonra ne var başka? Şöyle iki tane peynirim var. Bir tanesi normal beyaz peynir. Bunlar hepsi inek eti, inek sütünden yapılıyor arkadaşlar. Öyle yok domuz bilmem ne fok balığı demeyin de. Burada yazıyor işte. Bunları ne kadar almışım? Salat dediği şu. Şu salat dediği peynir 1 lira. 1 lira. Şu. Ondan sonra feta'ya da bakalım. Şu. Greek cheese, bu da 1.20. Gramajlarını da söyleyeyim bunların size. Gramajları ne kadar? 200 gram. Yani 400 gram peynir 2.20. Öyle düşün. İkisinin toplamını söylüyorum. 2.20'ye 400 gram peynir alıyorsunuz. Yarım kilo peynir alıyorsunuz. Olay bundan ibaret arkadaşlar. Durumu analiz etmiş oldum. Özetlemiş oldum sizlere de. Ve faturam da burada. Yani her şey, isterseniz videonun bu kısmında durdurun. Kendiniz kontrol ederek bakın. Ne dediysek o. Altta yazan da toplam tutar. 20.61. Yani 20.61 arkadaşlar ödediğim para benim. Yani ekstra.
Odaklayamadı. Hala odaklayamadı. Evet, 20.61 gördüğünüz gibi şurada. Yani 20 pound 61 penny toplamı Tesco Market. Ve şöyle tutayım, isterseniz durdurun. Tekrar kontrol edin. Durum bundan ibaret. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İnşallah dediğim gibi takibini yaparsınız. Yeni videolar istiyorsanız lütfen beğen ve takip butonu artı ne istediğinize dair yorum yazarsanız da çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bu arada şöyle bir manzara da göstermeden olmaz yani. Burada şu anda saat kaç bilmiyorum. İzmir'de ne kadar? 19.56. 8 şu anda saat ama hava bu durumda. Böyle manzarayla veda etmiş oldum. Burası bizim evimizin arka tarafı, arka bahçemiz. Ve görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.